Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video, mesela kanalınızın profil resmi nasıl değiştirilir? Bunu yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kanalı özelleştire tıklıyoruz. Arkadaşlar yine her zamanki markalamaya tıklıyoruz. Sonuncusu oldu yani banner resmi ve video filigranını yaptık. Şimdi profil resmindeyiz. Bu resimdeki değiştire tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni yap yapanlar da varsa. Arkadaşlar çok büyük bir piksel seçmeyin. Yani doksan sekizde doksan sekiz bulursanız iyi olur. Ben tam doksan sekizde doksan sekiz bulamadım ama genişletebiliyorsak. Büyük buldum birazcık arkadaşlar. Yani çok da büyük değil, o yüzden olur arkadaşlar. Böyle gözükecek ama, böyle gözükecek ama tam hepsini olmadığı için arkadaşlar. Bittiye tıklıyoruz. Her zaman gibi yayınlaya tıklıyoruz arkadaşlar. Bak oldu. Yayınlaya tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bay bay.